Planlanan fazla mesai süreci eğitim serimizin 4. videosundan herkese merhaba. Bir önceki videomuzda planlanan fazla mesai taleplerinin günlük puantaj verilerine etkilerini incelemiştik. Henüz bu videoyu izlemediyseniz yukarıdaki link yardımı ile videoya ulaşabilirsiniz. Bu videoda insan kaynakları yetkisine sahip kullanıcıların talepler üzerinde ne gibi işlemler ve ne tür raporlamalar yapabildiklerini inceleyeceğiz. İnsan kaynakları yetkisi olan bir kullanıcı ile ana uygulamamıza giriş yapalım. Talepler ekranını açalım. Ekranda her talep tipi kendi sekmesinde gösteriliyor. Planlanan fazla mesai sekmesine gidelim. Şimdiye kadar yapılmış olan tüm planlı fazla mesai talepleri listeleniyor. Talep sayısı ekrana sığmayacak kadar çok olabilir. Bu durumda kolon başlıklarına tıklayarak kayıtlar sıralanabilir ve tepe filtre alanları kullanılarak ilgili talebe kolaylıkla ulaşılabilir. Kullanıcı seçilen talepte yer alan personelleri personelleri gör butonuna basarak görüntüleyebilir. Talebin süreci bir adım geriye alınabiliyor. Arka arkaya geri almalarla ilk değerlendiriciye kadar gelinebilir. Değerlendirme talebini yanlışlıkla silmiş değerlendiriciler için talep postası tekrardan gönderilebilir. Test amaçlı talepler talebi sil butonu yardımıyla silinebilir. Bir talebin PDF formunu almak için talep formunu bastır butonuna basıyoruz. Formumuzu inceleyelim. Üst kısımda genel talep bilgileri, orta kısımda personel listesi, altta da onay bilgileri yer alıyor. Fazla mesai formları hem dosyalamak hem de mesaiye kalan personellere imzalatmak için basılıyor. Firmanız her mesai formunu ayrı ayrı basıp imzalatabilir veya ay sonunda yapılan bütün mesailer için bütünleşik bir rapor alıp imzalatabilir. Şimdi bu aylık raporu görelim. Raporlar ekranını açalım. Bu ekranda Enibra'nın bütün hazır raporları bir arada sunulur. Kullanıcılar yalnızca yetkili oldukları raporları görebilir. Raporumuzu bulalım.
Değerlendiren kadrolar listelendi. Bir ya da birden çok değerlendiren grubunu işaretleyip raporu alabiliriz. Seçmiş olduğumuz değerlendiren kadrolara ait ne kadar talep varsa tek bir raporda sunuldu. Böylelikle bu dönemde bu değerlendiren grubuna ait tüm personellerin imzalarını bir kerede alma imkanımız oluyor. Enibra'nın bu sürecini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.